Günaydın dostlar. Bugün on Kasım iki bin yirmi beş. Arkadaşlarımla Calisthenics Park'ta spor yapacağız. Herkese günaydın. Evet, yeni yıl girmeden hayatım biraz daha sıkı çalışmaya ve düzene oturtmaya çalışıyorum. Bu süreçte e, aldığım kararlardan bir tanesi sporu sabah erken sabah sporu sabah erken saatlerde yapmak. Çünkü bir an önce yapılacak işleri yapmış oluyorum. Artı olarak spor yapmadığım günlerde de kahvaltıyı öğle saatinde yapmayı düşünüyorum. Direkt ana öğün de olabilir kahvaltı yerine. Çünkü sabah gerçekten çok önemli bir şey. En zor işleri sabah erken saatlerde yapınca günün geri kalanı daha rahat geçiyor. Çünkü zihinde bir yük yok. Ekstra olarak enerjin de yüksek oluyor. Sadece sabah erken saatte yapmanın, eee, tek bir dezavantajı belki alışma süreci. İşte ne bileyim, daha hiçbir öğün yememiş oluyorsun. İki muz yedim işte. Onun haricinde hiçbir şey yok. Bakalım, alışacağız. Birazdan Alp'i almaya çıkacağım. Ondan sonra parka gideceğim. Fakat bir süre beklemem gerekiyor. O sırada ne yapabiliriz? Kitaplıktan bir kitap seçip kitap okuyabiliriz. Birkaç sayfa da olsa oraya gidip bir şeyler satabiliriz. Bilgi satabiliriz. yedi yıl savaşlarında büyük bir güç olarak Normalde benim okumam gereken başka kitaplar da var. Ee, okunmayı bekleyen. Mesela klasiklerden Dostoyevski romanları. Ee, bunu okuyacağım. Yer Altından Notlar ve Beyaz Geceler. Eyüpcan abi vermişti. Çok teşekkür ediyorum ona. Eğer izliyorsa çok sevgilerimi gönderiyorum. Onun haricinde asıl okumayı <laughs> bitirmeyi hedeflediğim Seneca, Ahlak Mektupları. Fakat ben ne okuyorum? Geçenlerde vizelerde bunu okudum. Sofokles Kral Oidipus eseri ve şimdi de Hamlet'i okuyacağım. Çünkü dramaturji dersimizde bunlardan sorumlu oluyoruz. Evet, Murat Hocam izliyorsa ona buradan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Hocam çok detay sormayalım ya. Tamam, okuyoruz, gerçekten okuyoruz. Ama detay sorunca kalıyoruz ya dersten. <laughs> Neyse, bu sene kalmıyorum. Söz verdim Murat Hocama. Onun haricinde arkadaşlar okunacak çok kitap var. Aslında zaman da var. Fakat ben bu sene biraz tembellik ettim. iki bin yirmi dört, pardon iki bin yirmi beş yılında az kitap okudum yani. Az kitap okudum. Ee, bir elin parmağını geçmez. Çok utanıyorum bunu söylerken. Ama arttıracağım. Daha sık okuyacağım. Gerçekten okumak çok önemli. Aynı zamanda, e, bunları uygulayabilmek çok daha önemli. Özellikle bu tarz felsefik kitaplar insanın, özellikle benim özelimde stoik yazarların, e, gelişimimde çok katkısı oldu. Öyleyse vakti de biraz değerli bir şekilde öldürdüğümüze göre tırnak içerisinde, e, yavaştan çıkalım. Evet arkadaşlar, e, bir telefon gelmişti. Arabaya gidip geldim. Bunu unutmuşum. Şimdi her şeyimiz burada. Hazır. E, öyleyse görüşürüz.
Alp, sabah geldik, bayağı da spor yapmıyorduk.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? Benim için de disiplini tekrar oturtmak açısından iyi oldu.
Evet.
Bu şekilde.
Sabah ben de aynı şeyleri söyledim biliyor musun?
<laughs> Normalde hiç sabah kalkıp gelmiyordum yani. Yoğunluktan artık dördüncü sınıfız.
Yani evet.
Zor yetişiyoruz her şeye öyle.
Evet. Aha.
İyi oldu yani.
Güzel. Evet. Hatay'dan Hatay il temsilcimiz.
Eyvallah.
Evet, neler söylemek ister?
Ne söylemem gerekiyor şimdi?
Ne söylemek istersen bir şey gerekmiyor.
Geç kaldığınız için
Emre ısınmaya devam ediyor.
Ne var kardeşim?
Aynı zamanda kendisi bir boksör. Ee, özel ders almak isteyenler kendisine ulaşabilirler.
D M'den ulaşabilirler. Gökçen dokuz arkada yazıyor.
<laughs> Kendisi ama bir yaşlı amca gibi ısınıyor. Neden?
Belim ağrıyor biliyor musun?
<laughs> Evet.
<laughs> Dün koşmuşum.
Böyle arkadaşlar. Şimdi biz burada biraz spor yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. Neden bilmiyorum ama genelde dışarı idmanları beni zorluyor. Fakat idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bir sıfırdan büyüktür. Bir tane eldiven videosu paylaşmıştım. İşte illa eldiven kullanacaksınız, pembe alın. En azından iç çamaşırınızla uyumlu olsun diye. O da ciddiye alındı. Ya abi bu millet niye bu kadar çok ciddiye almaya ee, şey ya niyetli. Ciddiye alınacak bence daha önemli şeylerimiz var ülke olarak. Gidin onlara tepki gösterin. Bu arada eldiven alacaksınız, pembe alın, evet.
Olmasa da oluyor.
Evet, evet arkadaşlar, bugün güzel bir idman attık. İdmanın sonunda Doğukan da geldi. Ee, güzeldi. Şimdi ben onlara veda edeceğim. iki saat idman yaptık değil mi? iki saat buradaydık arkadaşlar. Öyleyse görüşürüz.
Kay kay kay, bana yer açılsın.
Ortalayacaksın mı bizi?
Yo, ben geçeceğim.
Tamam.
Ben yokum zaten. Böyle mi poz vereceğim?
Evet, şimdi marketten çıktım. Yurda geçeceğim ve bayağı acıktım. Bakalım neler yapacağız. on Kasım sabahı bugün spor sahasına giderken bazı insanlar durmadı. Tam dokuzu beş geçe. Arkadaşımla yol kenarında durduk. Tam oradan geçiyoruz şimdi. Aklıma geldi. Durduk ve saygıdan andık. Saygı duruşudur yani. Bu bir saygı duruşudur. Sevmek zorunda değilsin ama bence saygı duymak zorundasın. Ben böyle düşünüyorum. Böyle düşünmeyen takipten çıkabilir. Herhangi bir <laughs> sponsorluk beklentim ya da herhangi bir maddi kaygım yok benim bu içerikleri üretirken. Tek amacım keyif almak. Bazı kişilere ilham olabilmek. Onun haricinde hiçbir beklentim yok. Anlatacağım şey şuydu. İşte o saygı duymayıp dokuzu beş geçe basıp geçenlere inat daha çok çalışmalıyız. Daha çok çalışmalıyız ki biz başa gelelim. Kendi aramızdan seçelim. Biz ilham olalım insanlara. Başka herhangi bir neydi belirsiz insanların insanları etkilemesine izin vermeyelim. Gelecek nesli daha okuyan nesil olarak yetiştirelim. Daha sorgulayıcı yetiştirelim ki herhangi bir duyularıyla oynanmasına izin vermeyelim. Evet, yol üzerinde biraz sohbet ettik. Ee, daha çok konuşacağım, daha çok anlatacağım şeyler olacak. Bugünün sabah rutini bu şekildeydi. <laughs> Arkadaşlarla bayağıdır spor yapmıyorduk. Özlemişiz birbirimizi. Ee, daha çok sohbet havasında geçti anlattığım gibi. Ve saat on iki oldu. Neyse, günün geri kalanı biraz daha sıkı çalışırız en azından. Şimdilik Arabadan bu kadar. Arkadaşlar ben kahvaltıyı çekmeyi unuttum. O yüzden alışık olmayınca unuttum. Kusura bakmayın. Aslında konumuz genel günlük vlogtu. Fakat bugün bir şeyden bahsetmek istiyorum. Aslında her videomda belki bir konuyu ele alabilirim. Bu şekilde ilerleyebiliriz. Bugün bahsetmek istediğim konu yalnızlık. Yalnızlık bana göre ikiye ayrılıyor. Daha önce bir izleyicim bu konuda video yapmamı istemişti. Yalnızlık ikiye ayrılır arkadaşlar. Bizim bir tercih etmediğimiz zorunlu yalnızlıklar. Aslında biraz sosyal yalnızlık diyebiliriz ya da tercih de edebiliriz bunu. Biraz bir de ilişki anlamındaki yalnızlık. Ee, sosyal anlamdaki yalnızlık genelde bizim e, mental yapımızla uyuşmayan insanlar arasında ve insanlar ve bizim aramızda oluşan e, düşünce farklılıklarından doğan bir yalnızlık olabilir. Ben genelde kendimi yalnız hissediyorum bu konuda. Çünkü etrafta çok fazla büyümemiş insan var bana göre. Bazı hayatın zorluklarından bir haber ya da uğraşları, hobileri farklı olsa da hani çok farklı <laughs> nasıl desem zararlı noktalarda hobilere sahip oluyorlar bana göre. Bundan dolayı ben kendimi bazen yalnız hissedebiliyorum. Ama sosyal anlamda dışa dönük bir insanım galiba. Bazen içe dönük olduğumu düşünsem de sosyalleşmeyi, yeni insan tanımayı çok severim. İlişki anlamındaki yalnızlık ise bizim bir partnerimizin olmamasından kaynaklı ya da bulamayım, bulamayışımızdan kaynaklı olabilir ya da bizim kendi hatalarımızdan kaynaklı yalnız kalıyor olabiliriz bu noktada. Ben de bazen kendimi yalnız hissettiğim zamanlar oldu. Fakat hepimiz bir şeyler öğreniyoruz. Hepimiz farklı zamanlarda düşüncelerimiz değişebiliyor. Bundan kaynaklı ben de hem sosyal yalnızlık hem ilişki anlamındaki yalnızlık, yalnızlığı yaşadım. Fakat şimdi sosyal anlamda kendimizi yalnız hissediyoruz diye çok saçma sapan ortamlara girmemize gerek yok. Bazen deneyim adına o ortamları tadabiliriz. O, o, o hoşlanmadığımız kişilerle sohbet, iletişim kurabiliriz. Fakat kendimizi o ortamlara kaptırmamamız buradaki altın kurallardan bir tanesi. Sosyal olan, sosyal anlamdaki yalnızlığımızı çözebilmek için istemediğimiz, normalde aynı ortamda bulunmayacağımız insanların ortamına dahil olabiliyoruz.
Deneyim adına bu yapılabilir. Fakat sadece kendimizi yalnız hissediyoruz diye böyle ortamlara girmektense biraz daha kendimizi geliştirmeye, kişisel gelişimimize odaklanmaya, e, devam etmemiz daha mantıklı ve uzun vadede daha faydalı olabilir diye düşünüyorum. İlişki anlamında yalnız hissediyorsak yapmamız gereken şey şu. Kafası çalışan, okuyup sorgulayan ve gelişimine odaklanan kişileri bulmak istiyorsanız gidip klaba gitmezsiniz. Erkekler veya kadınlar için aynı şeyi söylüyorum. Gidip kütüphaneye, yani kütüphanede bulabilirsiniz ya da spor salonunda, parkta, bisiklet binen birileri olabilir. Konuşmak istediğiniz, tanışmak istediğiniz ideal, e, karşı partnerinizi uygun ortamında aramanız daha mantıklı olabilir. Bulamıyorsanız yine aynı şekilde devam etmeniz en mantıklısı. Sosyal medya. Eğer günümüz koşulları sosyal medyadan tanışmaya yönelikse öyleyse sosyal medya açacaksınız. Sosyal medyayı sadece bunun için kullanın demiyorum. Çok saçma bir durum olur. Ama bir şeyler paylaşabilirsiniz. Ne gibi? Mesela şu anda aklı çalışan, biraz daha kişisel gelişimine önem veren insanlara video çekiyorum ben şu anda sizlere. Bu kitleye hitap ediyorum değil mi? Siz de bu kitleye hitap edebilecek, o bağlamda bulabileceğiniz uygun kişileri sosyal medyadan erişebileceksiniz. Şu anda ben bu videoyu çekiyorsam kişisel gelişimine önem veren kişilere karşı, kişilere yönelik çekiyorum. Bunun amacı tamamen bu bağlamda kişilere ulaşabilmek, yararlı bir şeye dönüş-, dönüştürebilmek. Eğer siz de sosyal medyadan, e, bulmayı düşünürseniz ki bence değerlendirilebilecek seçeneklerden, öyleyse yine aynı bağlam içerisinde içerikler üreterek bulabilirsiniz. Evet, durumlar bu şekilde. Biraz bir şeyler anlatmaya çalıştım dilimin döndüğünce. Ne kadarını paylaşırım, ne kadarını keser biçerim bilmiyorum. Umarım güzel bir şey olur. Evet, bu kadar. Bay bay. Görüşürüz.